Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tamlanan düşmüş isim tamlaması. Burada senin kadar çocuk derken senin gövden kadar aslında. Çünkü gövdesi vardır. Senin kadar diyor. Senin gövden kadar. Buradan tamlananın düştüğünü görüyoruz. A seçeneği doğrudur. Tamlayanı düşmüş isim tamlamasına bakacak olursak elim, dilim, kalbim tamlamalarında benim elim, benim dilim, benim kalbim şeklinde olmalı. Yani tamlayanı düştü. B seçeneği doğru. Zincirleme isim tamlaması örneğini gönül evimin kapısı derken görüyoruz. C seçeneği de doğrudur. Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlamasına bakacak olursak az önce verdiğimiz gönül evimin kapısı örneği ve gözlerimin eşiğinde tamlamasında eşiğinde gözlerimin derken tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş. D seçeneği de doğrudur. Ancak tamlananı ortak isim tamlaması bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü diğerlerinden farklıdır? Bir numaralı sözcüğün köküne baktığımızda etmek şeklinde fiil kökten oluşmakta. İki numaralı sözcüğün kökü beniz şeklinde isimden oluşmakta. Üç numaralı sözcüğün kökü düzden, düzmek fiili değil bakın. Düzden düzey şeklinde isim kökten oluşmakta. dört numaralı sözcüğün kökü eşten eşsiz şeklinde isim kökten oluşmakta. beş numaralı sözcüğün kökü ise özden özellik şeklinde isim kökten oluşmakta. O halde kökü farklı olan bir numaralı cümle, bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalı. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerde görülen ses olayları ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Bir numaralı sözcüğe baktığımızda kabir şeklinde yer alan sözcük ünlüyle başlayan ek aldığında şurada bir ünlü düşmesi meydana gelir. Dolayısıyla burada bir ünlü düşmesi meydana geldi. İki numaralı sözcükte geçten gece olurken bir ünsüz yumuşaması meydana geldi. üç numaralı sözcükte aktan ağarmak şeklinde K'nin yumuşak G'ye dönmesiyle yine bir ünsüz yumuşaması meydana geldi. dört numaralı sözcükte sözcüğün aslı vakit şeklinde yer aldı. Ünlüyle başlayan ek alırken şurada bir ünlü düşmesi meydana geldi. O halde buraya baktığımızda bir ve dört numaralı sözcük, iki ve üç numaralı sözcük eşleşti. Dışarıda kalan beş numaralı sözcük oldu. Burada hangi ses olayı var? Etmek sözcüğü dır direkini alırken buradaki T bu ekin başındaki D'yi T'ye benzetti. Dolayısıyla burada bir ünsüz benzeşmesi olayı olduğunu görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Dikkat edelim, burada cümlenin yapısı ile ilgili bir soru sordum. A seçeneğine baktığımızda sanmıştık yüklemimiz. Bu yükleme bağlı olarak bir fiilimsi acak ecek sıfat fiili kullanıldı. Dolayısıyla bir yan cümle yer almakta. Bu yüzden bu cümlenin yapısı birleşik olarak verildi. B seçeneğine baktığımızda adam şapkasını başına geçirip oradan uzaklaştı. Uzaklaştı yüklemimiz. Bu yükleme bağlı olarak bir zarf fiil kullanıldı. Yani bir yan cümle yer almakta. Bu yüzden bu cümlenin yapısı birleşik olarak verildi. C seçeneğine bakalım. Hiçbir şey söylemedi. Bu birinci yüklememiz, birinci yargımız. Yanına bir şey almadı, almadı. İkinci yüklememiz, ikinci yargımız. Dolayısıyla burada cümlenin yapısı birden fazla yüklem olduğu için sıralı bir şekilde verildi. D seçeneğine bakalım. Onun anlattıklarını dinlerken uykum geldi. Geldi yüklemimiz. Burada yükleme bağlı iki yan cümlecik bulunmakta. Dolayısıyla yapısı birleşik. E seçeneğinde günlerdir yağan yağmur her şeyi alıp götürdü. Götürdü yüklememiz. Yükleme bağlı olan iki yan cümle yer almakta. Bu yüzden yapısı birleşik olarak verildi. Yapısı farklı olan ise C seçeneği oldu. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bağlaç örneğine bakacak olursak eğer bağlacının olduğunu görüyoruz. A seçeneği doğrudur. Durum zarfına bakacak olursak yıldızlar bir bir düşecek. Fiile sorduk. Nasıl sorusunu bize bir bir cevabını verdi. O zaman durum zarfı kullanıldı. B seçeneği doğru. Şahıs zamirine bakacak olursak parçanın başından sonuna beni dedi. Ben birinci tekil kişi zamirini kullandı. C seçeneği doğrudur. Sıfat fiil örneğine baktığımızda yağmurdan korktuğumu şeklinde dık dik sıfat fiili verildi. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Ancak burada birleşik fiil örneği yok. Dikkat edelim, birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiil dememiş, birleşik fiil demiş. Örneği yok parçada. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yoktur? A seçeneğine baktığımızda bir Anadolu kasabasında ilkokul öğretmenidir Enver Bey dedi. Cümle bitti. Biten cümlenin sonuna nokta getirmeliyiz. Burada ünlem getirmemizin hiçbir mantığı yoktur. Ünlem nereye gelirdi? Daha baskılı söylemek istediğimiz sözcüklerde veya duyguları dile getirdiğimizde getirilirdi. Bu yüzden burada bir noktalama yanlışı var. C seçeneğine bakalım. İkilemeler arasında noktalama işareti gelmez. Bu yüzden burada noktalama yanlışı vardır. D seçeneğine bakalım. İnsanlar başlarına gelen kötü olaylara nasıl dayanabilir? Burada cevabını beklediği bir soru sormuş. Bu yüzden soru işareti gelmeli demeliyiz. E seçeneğinde duyduklarıma güleyim mi ağlayayım mı bilmiyorum dedi. Güleyim mi derken bir virgül olmalı. Ve ağlayayım mı bilmiyorum dedi. Cevabını beklemediği bir şey sordu. Dolayısıyla nokta getirmeliyiz. Soru işareti olmamalı. B seçeneğine bakalım. Sait Faik Abasıyanık'ın özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada bir sıkıntı yok. Yayımlanan ilk öykü kitabının adı Semaver'dir. Yine aynı şekilde özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır ve cümle bittiği için sonuna nokta konur. B seçeneğinde noktalama yanlışı yoktur. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? İlk olarak yüklemi bularak başlıyorduk. Buraya baktığımızda fiilimsiler ve tamlamalar, sıfat ya da isim tamlamaları ögeleri bulurken, ögeleri ayırırken ayrılmazdı. Dolayısıyla yüklemi bulduğumuzda Türk konukseverliğinin en iyi örnekleri arasındadır şeklinde oluşması gerektiğini söylemeliyiz. Peki Türk konukseverliğinin en iyi örnekleri arasında olan ne? Yakın zamana kadar köylerde yaşamış veya halen yaşamakta olan kişilerin anılarında dün gibi yaşayan köy odaları geleneği öznemiz Türk konukseverliğinin en iyi örnekleri arasındadır şeklinde olmalı. Bir defa baktığımızda yüklemin isim olduğunu görüyoruz. İsim cümlelerinde zaten nesne yer almazdı. Dolayısıyla özne ve yüklem şeklinde yer aldı ve özne de aynı şekilde içerisinde fiilimsi barındıran, bağlaç barındıran ve tamlama kuran özellikleri taşımaktadır. Bu yüzden özne ve yüklem şeklinde sıralandı. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sözcüğün anlam inceliğine dikkat edilmemesinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? dört numaralı cümleye baktığımızda Türkiye kendine özgün kaynakları verimli kullanabildiğinde tarımda da ilerleme görülecektir dedi. Türkiye kendine özgü Kaynakları verimli kullanabildiğinde demeliyiz. Burada özgün sözcüğü yalnız kendine has olan nitelikler taşımak anlamına gelir. Kendine özgü dersek özgü sözcüğü ise sadece birine ait olan anlamına gelir. Farklı özellikler göstermesi demektir. Bu yüzden özgün değil özgü sözcüğünü kullanmalıyız. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olmalı.
Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Burada cephedeki askerler başını kaldırdı ve sonrasında bir konuşma var. Buraya iki nokta getiriyoruz. İki noktadan sonra konuşmadan önce uzun çizgi getiririz. Adınız burada soru sorduğu için doğrudan soru işareti getirmeliyiz. Daha sonra cevap aldığımızı görüyoruz. Yine konuşma olduğu için uzun çizgi getiriyoruz. Erzurumlu Seher dedi, adını söyledi, cümle bitti. Dolayısıyla noktayı getirmeliyiz. Sıralama iki nokta, uzun çizgi, soru işareti, uzun çizgi ve nokta şeklinde olmalı. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneği olmalı.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcükler tür bakımından özdeştir? A seçeneğinde durdukça övün dedi, dıkça dikçe zarf fiili ekinin de kullanılmasından dolayı zarf göreviyle kullanıldı. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Senin ömründe. Burada ömür sözcüğü iyelik ve bulunma durumu eklerini almasından dolayı da isim göreviyle kullanılmıştır. Bu sebeple A seçeneği olamaz. B seçeneğine bakalım. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün dık dık sıfat fiili kullanıldı. Dolayısıyla sözcük sıfat göreviyle kullanılmış oldu. Başına yüz milletin, yüz millet ifadesinde bir ismin belirtildiğini görüyoruz. Dolayısıyla belirtme sıfatı kullanıldı demeliyiz. C seçeneğine bakalım. Sen kişi zamiri, düşman çelikten bir alayla dedi. Düşman sözcüğü burada isim olarak kullanıldı. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevabımız olamaz. D seçeneğinde sen topun donanmayla, topun dedi. Burada yine isim çekim ekini de almasından dolayı isim olarak kullanıldı. Ölçtüğü derken dık dik sıfat fiilini aldı. Dolayısıyla sözcüğümüz sıfat görevinde. Bu yüzden D seçeneği de doğru cevabımız olamaz. Sen onların açtığı bayrağın alevinden dedi. Onlar diye bahsettiği bir e, birden fazla kişi, daha doğrusu bu yüzden kişi zamiri olarak kullanıldı. Diğeri kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Burada isim olarak kullanıldı. Sen yersin dedi. E seçeneği de doğru cevabımız olamaz. B seçeneğine baktığımızda girdiği ve yüz millet sözcüklerinin sıfat göreviyle kullanıldığını görmüştük. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalı.
Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? üç numaralı sözcüğe baktığımızda Nemrut Dağı dedi. Burada dağ sözcüğü özel isimdir ve ilk harfi büyük başlamalıdır. Bu yüzden C seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Bir numaralı cümleye baktığımızda güneşin ilk ışıkları Amanos dağlarının doğu eteklerine kurulu köye vuruyor dedi. Burada yer yön isimleri özel isimden önce ise büyük, özel isimden sonra ise küçük gelmeliydi. Dolayısıyla burada medeniyet anlamını da taşımadığına göre doğu sözcüğünün ilk harfi küçük olmalı. Bu yüzden burada bir yazım yanlışı vardır. iki numaralı cümlede ovadaki sözcüğünde buradaki sıfat yapan ki'dir ve sıfat yapan ki bitişik yazılır. Burada da bitişik yazılması gereklidir. Bir yazım yanlışı vardır. üç numaralı cümleye bakalım. Bağ bozumu sözcüğü ayrı yazılmalıdır. İkinci sözcük anlamını korumakta. Bu yüzden üç numaralı cümle içerisinde bir yazım yanlışı vardır. dört numaralı cümleye geldiğimizde traktör sözcüğünde ilk ı burada olmamalı. Bu yüzden bir yazım yanlışı vardır. Burada da beş numaralı cümlede herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.